Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Bildiğiniz üzere bizim hem Telegram grubumuz hem de Discord grubumuz var. Daha önce de hikayelerini dinlemiştiniz Tekirdağ'dan Ali Hoca. Bizim grubumuzdaki bazı arkadaşlar Ali Hoca'nın da öncülüğünde bir cin çağırma ritüeli yapmışlar. Yaşadıkları olayları da hikaye olarak bana gönderdiler. Tabii ben bunu seslendirsem de yaptıklarını kesinlikle doğru bulmuyorum. Çünkü bu kanalda altı yüzden fazla hikaye var ve hepsinden de çıkaracağımız sonuç onlarla uğraşılmaması gerektiği. Ama bu arkadaşlar yine uğraşmak istemişler. Sonucunda da bazı paranormal olaylar yaşamışlar, bana da seslendirmek düşer. Herkes kendi yaşadığı kısmı anlatmış, ben de onların ağzından seslendireceğim. O zaman hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selam, ben Tekirdağ'dan Ali. Bugün size Telegram grubundaki kıymetli kardeşlerimle birlikte gerçekleştirdiğimiz zorlu ve tehlikeli bir çağırma ritüelini anlatmak istiyorum. Telegram grubumuzda bulunan değerli arkadaşlarımın yoğun istekleri üzerine çağırma ritüeli yapma kararı aldık. Ancak bu ritüeli gerçekleştirecek kişi olarak benim bu ilimden uzak durmam gerekiyordu. Davetin içinde bulunmamam gerekiyordu. Davet için gerekli malzemeleri toplayan ve hazırlıklarını tamamlayan beş kişi benimle birlikte bu zorlu ritüeli gerçekleştirmeye karar verdi. Ancak bu ritüeli yaparken fiziksel ve ruhsal olarak tam anlamıyla hazır olmamız gerekiyordu. Hazırlıklar yapılırken günahlardan kaçınılmalı, özel dualar ve niyazlar okunmalıydı. Davete katılan arkadaşlar enerji ve beden olarak hazır olmadıklarını kabul ettiler. Ancak bu riskleri de göze alarak davetin yapılmasına karar verdiler. Saat akşam on civarında korumalar yapıldı ve davete katılan arkadaşlarla son hazırlıklar paylaşıldı. Saat iki gibi varlıkların en güçlü olduğu zaman diliminde daveti gerçekleştirmek üzere Telegram grubuna giriş yaptım. Herkes hazırdı ve heyecanla bekliyordu. Arkadaşlarım kamera açarak kendilerini ve yaktıkları mumları gösterdiler. Davete icabet eden varlıkların bu şekilde görünmelerini sağlamak amacıyla mum üzerinde toplanmalarını istemiştim. Davet başladığında odamda bir enerji patlaması oldu. Katılan varlıklar Müslüman veya Müslüman olmayan, dini olan ya da dinsiz, geniş bir yelpazeyi kapsayacak şekilde daveti kabul etmeye başladılar. Ancak ses ve görüntü olarak algıları yüksek olmasına rağmen onlara karşı bir garanti vermeden devam etmek zordu. Davetin ilerleyen aşamalarında her bir arkadaşımın yaşadığı deneyimi detaylı bir şekilde izledim. Davettekilerden Hasan'ın evindeki varlıklar, duvarlarda dolaşan ve merakla izleyen çocuk gibi duran ilginç varlıklardı.
Bengi'nin ise görüntü ve ses algılarına duyarlı bir şekilde varlıkları hissetmeye başlamıştı. Duvarlarda yansımalar görüyordu. Aylin'in evindeki varlıklarsa boynuzlu bir başa sahip, öfkeli bir şekilde Aylin'i izliyordu. Bu olayların ardından diğer katılımcılar da farklı deneyimler yaşadılar. Ancak herkesin koruma altında olduğu bir süreç yaşandı ve kimseye bir zarar gelmedi. Davet sona erdiğinde herkesin deneyimlerini paylaşarak olayları değerlendirdik. Bu deneyimlerin ardından bu ilme geri dönmem konusunda bir ikilem yaşadım. Kendime olan güvenim azalmış, korkularım artmıştı. Bu deneyim bir yandan merak uyandırıcıydı. Bir yandan da derin bir endişe yaratmıştı. Gördüğümüz varlıkların etkisi gece boyunca devam etti. Rüyamda ailemle ilgili korkunç bir görüntü gördüm. Sabah uyandığımda vücudumun ağrı içinde olduğunu hissettim. Bu deneyim beni de derinden etkilemişti. Bir daha böyle bir ritüele katılmak istemediğimi fark ettim. Şimdi Hasan'ın yaşadıkları. Ben Bursa'dan Hasan. Ali Çetin abiyi uzun ısrarlarım sonucunda ritüel yapmaya ikna etmiştim. Benimle birlikte birkaç arkadaş da ritüele katılmak istedi. Açık konuşmak gerekirse ben evimde bulunan korumaya güveniyordum ve bir de korumanın gerçekten işe yarayıp yaramadığını merak ediyordum. Fazla uzatmadan davet sırasında yaşadığım olayları anlatayım. Ali abi hepimize mum yaktırdı ve kendimizi koruma çemberine aldırdı. Okumalar yaptı. Mumun ışığında pek bir değişiklik olmasa da sol tarafımdan bir esinti hissettim. Bu durumun normal olduğunu Ali abi zaten söylemişti. Davet esnasında pek bir şey yaşamamıştım. Ancak daveti bitirdikten birkaç saat sonra mutfaktan tıkırtılar duydum. Bilgisayar monitörünün olduğu duvardan geçen gölgeler olduğunu fark ettim. Arkamı döndüğümde duvardaki gölgeler kaybolmuştu. Rüyamdaysa ritüele katılan iki arkadaşımın cansız, soluk bedenlerini gördüm. Karanlıkta dikilmiş, bana öylece bakıyorlardı. Göz çukurları yoktu. Sadece baktılar. Şimdi Aylin'in hikayesi. Ben Aylin. Ali Çetin'in hazırsak başlayalım sözünün ardından yaşadığım o heyecan dolu atmosferi anlatmak zor. Öncelikle mumu yakıp parmağımızla dua ederek çember çizmemizi istedi. O an sesimi çıkaramadım. Dua edemediğimi biliyordu. Dua etmeden gözlerimle çizdiğim çemberin ortasına mumu yaktım ve oturdum. Ali Çetin duasına başlarken muma odaklanmamızı istedi. O kadar odaklanmıştım ki gözlerimi başka yere çevirdiğim zaman mumun renk körlüğü yaptığını fark ettim. Duvarlarda turuncu turuncu yansımalar gördüm. Tabii bunları herhangi bir varlığa bağlamıyorum. Sadece muma çok odaklandım. Ali Çetin'in sana icabet ettiler kelimesinin ardından ben de hissiyatları almaya başladım. Odamın birdenbire fazlaca soğuduğunu hissediyordum. Ali Çetin diğer arkadaşlarıma bakarken koltuğun altında bir şeyin olduğunu hissettim. Ve Ali Çetin'e koltuğun altına bakabilir miyim dedim. Bu sözüme karşılık hayır, bakma dedi. Neden dediğimde şu an bakma dedi. Ben de dediğini yaptım. Yine Ali Çetin diğer arkadaşlara bakarken arkamda keskin bir soğukluk hissettim. Bu kez Ali Çetin'e parmağımla işaret ettim.
Ali Çetin o tarafa bakarak cinlerin anlayacağı bir dilde öfkeyle birkaç cümle kurdu. O kadar kuvvetli bir hissiyat vardı ki nefes aldırmıyordu. Sanki boğuyordu beni içten içe. Cümle kurmakta zorluk çekiyordum. Öğrendim ki arkamda olan varlık boynuzlu, bir otuz beş boyunda boğaya benzeyen biriymiş. Zaten hissiyat o kadar yoğundu ki gücümü kaybettiğimi düşündüm. Telefonu yere bırakıp başımı yere koydum. Derin derin nefes almaya çalıştım ama fayda etmedi. İçimden bir ses çemberden çık demeye başladı. Ali Çetin'e inat çemberden çık diyordu. Tam ayağa kalkıp çemberden çıkacaktım ki bir an yine kendimi topladım ve yerime oturdum. Ali Çetin duaları bitirdiğini söyledi. İşlemi bitirdikten sonra mumu üfledim ve yatağıma geçtim. Biraz sohbet ettikten sonra konferanstan çıktım. Birkaç dakika uyumaya çalıştım. Yalnız dikkatimi çeken sesler duyuyordum. Yukarıdan, terastan geliyordu. Birileri çıplak ayaklarıyla betona vurarak yürüyordu. Yalnız giden adımlar dönmüyor, sanki gidiyor, havalanıyor ve başa dönüyordu. Tekrar yürüyorlardı. Ama büyük bir öfkeyle yapıyorlardı bunu. O seslerin ardından tekrar konferansa girdim. Ali Çetin'e olaylardan bahsettim. Kendisi altı on beşe kadar korumanın devam edeceğini ve bir takım sesler, bir takım görüntüler görebileceğimizi söyledi. Yani işlemini bitirdiğini ama korumanın da altı on beşe kadar devam edeceğini söyledi. Bu süreçte de bunları yaşamamız normalmiş. Konferans sırasında uyumaya çalıştım. Gözlerimi kapattığım zaman gözümün önüne annem ve kardeşim geldi. Bana kapıdan bakıyorlardı. Yalnız ne annem annemdi ne de kardeşim kardeşimdi. Gözlerini oymuşlar, ruhları çekilmiş, damarları belirgin, mor ve donuk bir şekildeydi. Ali Çetin'e bundan da bahsettiğimde bu gördüklerin rüyana da gelecek dedi. Zaten düzgün bir rüya göreceğimi düşünmüyordum ki öyle de oldu. Rüyamı anlatmayı doğru bulmuyorum. Yalnız gözlerimi kapattığım zaman önüme gelen görüntüler rüyamda da belirgin ve keskin bir şekilde önümdeydi. Sabah uyandığımda da kemiklerim kırılmış gibiydi. Tüm gün boyunca bunun halsizliğiyle yaşadım. Son olarak Bengi'nin yaşadıklarını dinleyelim. Ben Muğla'dan Bengi. Gece tam ikide Hikaye Saati'nin Telegram grubundaki sesine katıldım. Başta Ali Çetin'le neler yapabileceğimiz hakkında konuştuk. Bize neler yapmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattı ve ritüele başladık. Çemberi çizdik, mumlarımızı yaktık. Ali Çetin'in okuma yapmasını bekledik. Daha sonra benim mumumdaki ateş yükselmeye ve şekil almaya başladı. Bu Ali Çetin'in dikkatini çekti. Bana geldiklerini ve yoğunlaşmam gerektiğini söyledi. Ben de dediğini yaptım. Muma odaklandım. Ateş daha çok şekillenmeye başladı. Daha sonra Ali Çetin etrafıma bakmam gerektiğini söyledi. Sağ tarafımda ayna vardı. Oraya odaklandım. Ama bir şey göremedim. Duvara baktığımdaysa alev şeklinde gözler gördüm. Bir tanesinin bana çok yaklaştığını, Neredeyse nefesini hissedecek kadar yakınımda olduğunu anladım. Tam o sırada Ali Çetin onların benimle konuşmak istediğini ve onlara soru sormam gerektiğini söyledi. Bunun üzerine ben soru sormayı denedim. Fakat bir cevap alamadım. Ritüeli bitirmeye yakın sırtıma bir ağırlık çöktü. Ritüeli bitirdikten bir süre sonra da bu ağırlık kalktı. Ali Çetin sabah ezanına kadar bir şeyler yaşayabileceğimizi, özellikle de rüyamıza girebileceklerini söyledi. Ben o saate kadar uyumadığım için rüya görmedim. Fakat odamda birilerinin olduğu hissiyatındaydım. Sanki dikkatimi çekmeye çalışıyorlardı. Onun dışında da bir şey yaşamadım. Benim yaşadıklarım bu kadar. Hikayemizin sonuna geldik. on sekiz yaş üzeri herkesi Telegram ve Discord kanalımıza bekliyorum. Yalnız böyle cin çağırma ritüeli yapılıyormuş. Biz de gidip yapalım mantığıyla lütfen gelmeyin. Bu bir kez olmuş. Gelirseniz bu arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Sohbet edip yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Ben de ara sıra sesli sohbetlere katılıyorum. Telegram linkini açıklama kısmında ve yorumlarda bulabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.